Merhabalar, bu videomda sizlere Joom pazar yerine varyantlı ürün gönderme işlemini anlatacağım. Öncelik olarak Entegre menüsünden ayarlar bölümüne giriyoruz. Pazar yerleri, Joom sekmesine geliyoruz. Burada açıklama ve ismi hangi alandan göndereceğimizi seçiyoruz. Joom tarafına göndereceğimiz ürün isimleri ve ürün açıklamaları tamamen İngilizce olması gerekiyor. Türkçe açıklama ve Türkçe isim göndermemeniz gerekiyor. Burada açıklama 1. Açıklama alanı, uyumluluklardaki alan 1 de ürün ismi olarak seçili ayarlarımda. Siz kendinize göre, entegre düzeninize göre değiştirebilirsiniz. Sağ tarafta da eğer ölçü, halı, tül gibi varyant satış fiyatı olan ürünler kullanıyorsanız buradan varyant satış fiyatını gir şeklinde tıkladığınızda ürün kartı içerisindeki varyantlar kısmındaki hangi varyant satış fiyatını kullanmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz ya da Joom pazar yeri için ayrı varyant satış fiyatı oluşturabilirsiniz. Ayarlamaları yaptıktan sonra sağ taraftan kaydet diyoruz. Kaydetme işlemimiz tamamlandıktan sonra tamam diyoruz ve ayarlar penceremizi kapatıyoruz. Ardından seçenekler bölümüne geliyoruz. Seçenekler bölümünde gitti gidiyor da Trendyol'da eşleştirme yaptığımız gibi ya da hepsi burada da Joom'da da yapmamız gerekiyor. Renge geliyoruz. Seçenekler kısmında hangi seçenekleriniz varsa, hangi seçenekleri göndereceksiniz ürünlerde hangileri kullanılıyorsa onların tanımlarını yapabilirsiniz. Sağ tarafta Joom seçenek adını seçiyoruz. Burada color seçtiğimizde buradaki Joom değerine renk değerleri gelir. Eğer ben size seçersem de beden veyahut da ölçü değerleri gelir. Buradan seçeneklerim renk değerleri olduğu için rengi seçtim. Joom seçenek adında color seçiyoruz. Daha sonra burada beyazın İngilizce karşılığı, kırmızının İngilizce karşılığını şeklinde belirtmeniz gerekiyor. İsterseniz bunun eşleştirmeleri buradan bir seferliğine yapın. İsterseniz ürün gönderimi yaparken tek tek de yapabilirsiniz. Sağ taraftan kaydet diyoruz. Daha sonra aynı şekilde bedene geliyoruz. Bedene de aynı şekilde size diyoruz. Yani renge renk diyoruz. Kalan ölçü, santim gibi, numara gibi seçeneklere de size diyebilirsiniz. Bu seçenekler penceremizi de kapatıyoruz. Entegre ana menüsünden ürünler bölümüne geliyoruz. Göndermek istediğimiz ürün, varyantlı ürün içerisine giriyoruz. Açılan pencerede öncelik olarak pazar yerlerine geliyoruz. Joom sekmesine geliyoruz. Burada ürün tag alanını S olarak kullanabilirsiniz. Bura kategori mantığında çalışmamaktadır. Burası SEO mantığında çalışmaktadır. Yani ürünü satın almak isteyen Müşteriler sizin ürününüzü ne yazarak aratabilir gibi SEO kelimeler yazabilirsiniz ya da kategori isminizin İngilizcesini yazabilirsiniz. Burada örneğin ben şu şekilde yaptım. Elektronik virgül, telefon aksesuarları virgül, taşınabilir şarj aleti ya da hızlı şarj gibi kelimeler yazdım. Her kelimede virgül eklemeniz gerekiyor. Bu alanı girdikten sonrası alt tarafta tehlikeli ürün butonumuz var. Bu buton yanıcı veyahut da patlayıcı tehlikesi bulunan ürünlerde bu alanı tiklemeniz lazım. Daha sonra yayınlayacağınız üründe kargo ücreti de eklemek istiyorsanız, eğer kargo ücreti de göndermek istiyorsanız buraya kargo fiyatınızı girmeniz gerekiyor. Bu alanları doldurduktan sonra uyumluluklar kısmında ayarlarda göndermek istediğim ürün ismi alan 1 seçmiş olduğum için buraya İngilizce ürün ismini yazdım. Ek açıklamalar alanında da ayarlarda açıklama 1'i seçtiğim için açıklama 1 kısmına İngilizce açıklama ismimi yazdım. Daha sonra seçeneğe geliyoruz. Burada daha demin seçenekler bölümünden tek seferde de eşleştirebilirsiniz demiştim. Burada ürün ürün de yapabilirsiniz. Örneğin renge geldim. Ben de beyaz ve siyah var. Renge tıkladım, ayarla diyorum. Sağ taraftan Joom'da Joom seçenek adı olarak color seçili. Ben de beyaz ve siyah olduğu için onların İngilizce renk karşılıklarını belirttim. Bu şekilde açılır pencere olarak seçebiliyorsunuz. Burayı belirttikten sonra genele geliyoruz. Joom satış fiyatımızı giriyoruz. Markamızı dolduruyoruz ve resmimizi giriyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra sol alt kısımdan Joom'a bağlı diyoruz ve sağ alt taraftan kaydediyoruz. Kaydetme işlemimiz tamamlandıktan sonra sanal mağaza ürününe gelip burada hata mesajı kısmında ürün hata almış mı, bir problem var mı ya da eksik bir şey yapılmış mı şeklinde hata mesajınızı görebilirsiniz. Hata mesajında şu an ürün ekleme başarılı diyor. Yani ürünümüz problemsiz bir şekilde pazar yerine gönderilmiştir. Ürün pazar yerine gönderilmiş. Şimdi pazar yerinden ürünümüzü kontrol ediyoruz. Şu an 6 ürünümüz var. Sayfamı yeniliyorum. 7 şeklinde en altı ürünümüz de eklendi. Burada Joom tarafından reddedilmiş ürün. Çünkü gönderilen ürünler Joom tarafına onaya düşüyor. Joom tarafı kontrol ettikten sonra ürün resmi de, görseli de geliyor. Ürün satışa da açılıyor. Burada Joom tarafından reddedilmiş diyor. Ürün kartı içerisine giriyoruz. Burada Get'in geçersiz şeklinde bir hata veriyor. Burada göndermiş olduğum ürün bilgileri, renk bilgim, aynı şekilde ikinci varyantımın renk bilgisi. Bu şekilde varyant ürününüzde Joom tarafına satışa açabilirsiniz.